Ben
Başladı. Oh.
Ah.
Oh.
Ah.
Oh.
Ay.
Oh.
Ah. Neredeyiz lan? İyi misin?
İyiyim iyiyim. Oğlum en son vurulmuştuk lan biz.
Ah. Ne oluyor lan? Onlardan kostümümü geri almalıyım. Ah.
Ama şunun kostümümüzü geri alınca biz gene siyah kalacağız.
Evet.
Neyse en azından.
Ya Bob sus. Kapa çeneni.
Lan şimdi giriyorum lan. Çık lan.
Ah, ah.
Üf, kıyafetlerimizi aldık ama hala karayız.
Sonunda kostümümü aldım. Ben D N A'mı almaya gidiyorum ya.
D N A'mı almaya gidiyorum ben.
Örneği daha doğrusu. Örneğiyle şeyi...
Evet. Ya hadi versene doktor.
Oğlum ver hadi.
Sağ ol abi. Şimdi ben bunu bir kendime basayım ben bunu bir.
Sağ ol kanka. Şöyle basayım.
Bismillahirrahmanirrahim. Ah! Ah!
Yavaş yavaş. Sonunda dönüştüm galiba değil mi?
Allah, tamam be.
Dur bakayım. Eve gitmem lazım. Aynadan bakacağım. Bilmiyorum şu an.
Onları dışarı atmıştık değil mi biz?
Bakalım. Evet sonunda tekrar kırmızıyım.
Evet be.
Sen de öylesin.
Oğlum bir şey, ben niye sana ben niye sana söylemedim, sen bana söylemedin?
Neyi?
Rengimizi.
Evet.
Neyse boş ver, bizim mallığımız o da.
Çok yorgunum ben, biraz yatsam mı bilmiyorum.
Üf, neyse ya birazcık bir şeyler yapacağım ya ben. Neyse ben bir yukarı çıkacağım, yatacağım, bir şeyler yapacağım.
Ben de aşağı iniyorum.
Püş. Bir yıl sonra.
Venix ben ekmek almaya gidiyorum ha.
Tamam.
Gidelim. Tut ya bana dört tane ekmek sıcak olursa sevinirim. Sağ ol abi, ne kadar tuttum? Tamam şöyle elli vereyim. on lira para üstüme alabilir miyim? Sağ ol abi. Gidelim. Ona ben şu ekmeği bırakıp ona gitmem lazım. Bırak. Ona lan. Gel lan buraya. Sen köyümüzü işgal etmeye çalışan birine benziyorsun.
Hayır. Ben buraya yeni taşındım.
Oğlum niye simsiyahsın lan sen?
Oğlum zenciyim ben, olamaz.
Ve de neden vampirsin?
Ben vampir değilim.
O zaman neden vampir dişisin?
Ha benim dişlerim öyle genetik. Oğlum zaten ayılarda da sivri dişler olmuyor mu?
Ha, anladım. Ne?
Zaten ayılarda da sivri dişler olmuyor mu?
Yani benim şu ana kadar gördüğüm hiçbir ayı böyle değildi. Ondan böyle derim yani.
Ne bileyim benim dişlerim uzun da.
Neyse kusura bakma, görüşürüz. Ben gideyim.
Tamam ya. Keriz ya, kant ya. Oğlum yıl olmuş ekibi niye ona hala her diyecek miyiz zaten? Allah Allah. Neyse. Ben onları zaten gebertirim.
Şöyle sağ ayakta git bismillahirrahmanirrahim.
Ay. Oh be, uyandım.
Lan Venix evde misin?
Evdeyim evdeyim.
<laughs>
<coughs> Ölüyorum zaten.
Ekmeği bıraktım ama masanın üstüne. İstiyorsan bir şeyler ye, ben biraz yatacağım.
İyi tamam. Oğlum bunu sırayla sırayla yatıyoruz ya. Ah. Boynum ağrıyor zaten. Hmm. Ne bileyim, ekmekleri de koydum işte şuraya.
Nereye yatmayacağım, vazgeçtim ya.
Neyse ben de yeni şarkı mı yapsam?
Ne?
Ben de yeni şarkı mı yapsam diyorum.
Ay neyse ben dışarı çıkacağım biraz. Ha bu arada az önce siyah bir ayı gördüm. Böyle vampir dişliydi. Simsiyahtı.
Bilmiyorum onu. Ya yeni gördüm.
Ellerinde falan vardı. Neyse ben çıkacağım ya.
Tamam.
Siyah yine bulmam lazım onu. Ne yapıyorsun? Ay ben neyden gideceğim biraz ya benim.
Ay ben de bir şeylere daldım vallahi.
Ha, ne yapıyorsun lan?
Öyle ne bileyim bir şeyler yapıyorum işte.
Anladım.
Bilmiyorum, ben de bir şeylere daldım böyle. Hayaller Paris ya.
Acaba şu an dört ikizim ne yapıyordur?
Ben de bilmiyorum.
İşte sorgulamayacağım.
Ben de bilmiyorum ama ben de bu aralar çok fazla bir şeylere dalıyorum da böyle sürekli bakıyorum böyle.
Ay.
Hop hop hop.
Bir dakika. Ne? Orada iki tane yaratık gördüm. On, yani o siyah ayıdan. Oğlum bunun klonlama makinesi mi var lan? Adam kendini klonladı.
Yok yok ya, merak etme.
Gözümün önünde iki tane oldular. Şuradalar da.
Ya sen ya sen yanlış görüyorsun da hiçbir şey yoktu orada.
Oğlum az önce burada lan. Lan gel lan buraya.
Ha, orada kimse yok.
Oğlum.
Ya halüsinasyon görüyorsun herhalde.
Görmedim. Allah Allah.
Uf, neyse. Ben de biraz köy halkıyla konuşayım. Aa, bir şey diyeyim orada, sana söyleyeyim bari. Oğlum kö köydeki kral ölmüş bu arada.
Düh. Neyse sorgulamayacağım. Ne?
Kral ölmüş bu arada.
Ha, tamam.
Evet, yeni kral seçimleri varmış.
Hmm.
Sen katılacak mısın?
Katılırım ya yüksek ihtimalle.
Ben de katılırım.
Başvuru yapacağım. Evet.
Olur yani.
Şöyle laptopu açalım. Seçim nokta com. Tamam. Başvuru doldur. Başvurmak istiyorum. Tamam. Kapat bilgisayarı. Başvuruldu.
Ne yapıyorum ben evin önünde?
Ya oğlum bilmiyorum, boş ver.
Ben senin için de başvurdum ha.
Ama ben başvurmuştum zaten.
Neyse ben gidiyorum.
Ee, ya. Be kanka dur ben bu...
Evet, evet, evet. Geleyim bakayım şurada kameraları biraz kontrol edeyim. Köyde bakalım bir suçmuş var mı? İnşallah kimse suç işlememiştir. Bakalım. Aa!
Oh, oh, şimdi kaçmam gerekiyor.
Aa! Aa!
Kralı öldürdüm. Aha. Şimdi nereden kaçmam? Şuradan kaçayım. Tamam şimdi bunu Fenox'a söylemem gerekiyor. Evet sayın seyirciler.
Haber şeyimize hoş geldiniz.
Tamam oğlum ne girişi, bekle dur hemen. Acil söylememiz gerekiyor. Kral öldü. Evet şimdi kral ölü bulundu.
Evet, kral ölü bulundu. Şov görüntüleri Evet.
Şimdi size görüntüleri gösteriyoruz.
Evet, görüntüleri alabiliriz. Evet, evet, evet. Geleyim bakayım şurada kameraları biraz kontrol edeyim. Köyde bakalım bir suçmuş var mı? İnşallah kimse suç işlememiştir. Bakalım. Yarın kral seçimleri olacak. Herkese iyi şanslar. Ee, herkes katılabilir.
Suçlu aranıyor bu arada.
Başvurdun yeter.
Suçlu aranıyor. Evet o suçlu Kar Vadisi'ne giderken gözüküyor. Ama Kar Vadisi'nden sonrası gözükmüyor. Evet bu yayın da burada bitsin.
Evet.
Kral seçimlerine katılacağım.
Evet.
Hadi ben gideyim bari.
Görüşürüz. Bu kadar. Oy verme sırası buradaymış galiba.
Oğlum bu ne lan, tek ben mi geldim lan? Neyse ben Venix'e oy veriyorum. Hop tamam. Gidelim.
Şöyle ben de oyumu vereyim. Teşekkürler. Ya Allah. Bak. Ben gideyim ya artık.
Sen kime oy verdin?
Sen kime verdin?
Ben Venix'e verdim.
Ben de Melix'e verdim.
Tamam iyi. Neyse ben de bari gideyim ya.
Evet, şöyle oyumuzu verelim. Ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim.
Ben de veriyorum. Ya Allah. <clears throat> Tamam.
Şöyle gidelim.
Sen, sen, sen kime oy verdin?
Ben süper yapmasa verdim.
Hmm, ben de Süper Cambaz'a verdim.
Hmm, anladım.
Anlıyorum.
Neyse ben gidiyorum. Görüşürüz.
Neyse ben de gideyim bari.
Ben niye bu tarafa gidiyorum lan? Benim evim çölde.
<laughs> Benim evim de çölde. Huhu. Neyse ben bari gideyim.
Şöyle kullanalım. Hadi bakalım.
Evladım ben yaşlıyım, ilk başta ben yapabilir miyim?
Tabii amca sen kullan ilk saatte. Yaşlı.
Bismillahirrahmanirrahim. Ah. Oh.
Şöyle yapalım bakalım. Allah bismillah.
Kime yapıyor acaba?
Oldu. Tamam.
Sen kime yapıyorsun evladım?
Ben Venix'e verdim.
Ay ben de Venix'e verdim.
İyi iyi. İnşallah Venix kazanır ya.
Aynen inşallah.
Ben onun şarkılarını çok seviyorum ya Venix.
Neyse ben evime gidiyorum. Hadi görüşürüz.
Ben Venix'in şarkılarını çok seviyorum.
Hı, ben de seviyorum. Neyse ben evime gidiyorum. Görüşürüz.
Neyse ben de evime gideyim bari. Neresi lan benim ev?
Evet sayın başvuranlar, kral seçimlerinin sonuçlarına hepiniz hoş geldiniz. Evet, dördüncüden açıklamaya başlıyorum.
Bismillahirrahmanirrahim.
Sen tipsiz, yani Kapitalos. Dört, dördüncü oldun, beş oyla. Sen Kapitalus, altıncı oldun, altıncı diyor. Altı oyla üçüncü oldun. İkinciler o zaman açıklıyorum. İkinciler ne? İki kişi. Bu ilk defa yaşanıyor ama o zaman şöyle açıklayalım. İkincilerden biri Fenox, diğeri de Süper Cambaz. Ve birincileri açıklıyorum. Birincilerden biri